Oğlum bizim pompacı gelişmiş lan. Çok güzel pompa veriyor.
Aga ben tak istiyorum. Tactical ver bana oyun.
Oğlum bende altın taktiği vardı. Niye almadın onu?
Şu an bir sürü kişi PlayStation bilgisayar.
Herkes iyi mi sana?
Ulan bugün sekiz yüz papelim vardı, yedi yüz harcadım.
Ya yetişiyor.
Beyler sesim geliyor mu?
Hayır.
Lan kaza kurşununa gitti çocuk.
Çocuk altını kıracakken yanlışlıkla öldürdü.
Kaza kurşunu, kaza.
Oha, ben üç asisti kime yaptım affedersin. Ben o üç asisti kime yaptım?
Bana galiba. Hepsini ben dizlemiş olabilirim. Çünkü herkese tek attım hemen hemen. Ananı... Onunu bu kimin eğimi lan böyle? Abi bana bir kol verir misin?
Oğlum bir şey alın.
Onunu... Abi kavun. Kavun o ne biçim eğim lan yarım saat.
Aa!
Aga adama bak, Bambi geldi. O çocuk grupta yok, ben oyun kanalına gidiyorum.
Çocuk.
Hello motherfucker.
Ya Alp sen misin ya? O tarz. Ya İbne Alp ya sürekli beni kesmek zorunda mısın?
Evet.
Ya neden?
Evet. Aga merkezi kesiyorum. Sadece sanki seni kesiyormuş gibi sanıyorum.
Rolex şey adam.
Aa, peace kontrol yiyeceğim.
Peace control be like. Ama e, şey bile, Lupar bile bana dedi gelişmişsin sana kim, sana kim ne yaptı diye. Alp.
Tamam. Aga bu çocuk her yerden çıkıyor. Al. <laughs>
<laughs> Al. Al küfür. Al püskevit.
Al püskevit.
Aa karpuz kavun.
Sinan sana yazmış ya. Buldun mu? Adam diyor.
Ben...
Yar bot mu?
Hıyar bot mu ne lan?
Yere yazdın mı?
Ben yazmadım. Sen, sen söyle.
Yok bir şey yazmadım. Ben ne
Hayır, hıyar sana yazmış onu diyorum.
yazdım mı? Ne yazdın?
Bak. Genellikle.
Ha ha. Ha tamam. Şimdi bir bakayım. Şimdi büyük, büyük
Abi bu ne ya? Bot. Çok yaşa.
O nasıl atlıyorsun lan?
Aa,
Mert. Ötüyorsun ne kanka?
ne game var.
Bu Bambi benim puşt.
Neden bakmayı ne olduğunu merak ettim. Sürekli diyordu bize. Neyse gitmişsin. Keşke
Abi ya hiç bakıyorsun sen.
Sinan rap mi okuyorsun amık o ne?
Oğlum yok şey diğer mesajları okuyorum. K K
Be.
Doğumu izliyorum.
Evet pinglenmişim galiba. Ay.
Evet dedim ya hıyar seni pingledi diye.
Tamam, belki muhtemelen fazla
Karpuz kavun suya.
Abi.
Oha P doksan. Mavi tactical var orada lan.
Aleykümselam teyze.
Ölüyor lan Mert.
Oo, ölme Mert.
<laughs> Oğlum iyi misin lan?
Mert.
Ölüyor amına çocuk.
Mert sen bize lazım.
Mert ölme, seni daha sikecektik.
İyiyim iyiyim.
Al işte bak görüyor musun herkes kötü niyetli olmuş Mert.
<laughs>
Direkt lider dışarıdalar.
Oh fuck.
Mert de dertte
Lan bana
Abi. Rolex.
İkisi de öldü, ikisi de öldü, ikisi de öldü. Aa bir canı vardı çocuğun.
<laughs>
Oğlum karpuza kavuna free winler salıyorsunuz lan.
Altı asist yaptım oğlum. Oha mı?
Botlar onlar.
Aynen oğlum. Tabii boss amına koyayım.
Ya bot değiller de free win gidiyor oğlum adamlara.
Oo.
O zaman adamları öldür. Bitir.
Yani geliyor.
Kanka ee, gelsinler öldüreyim.
Adamlar sanki gelmiyor. Map'te de.
Gelmiyorlar kanka.
Ben seni bulamıyorum ki. Neredesin? Yani.
Nerede?
Trene ağzı var ya.
Oy! Hem de şarjlı. Ben şarjı bok gibi oynuyorum öyle.
Ha, ha, ay şey demiş ya e, şimdi P R ve Howard galiba onlarla gireceğini düşünüyor. E, ama şu an işin çünkü adam buldum diyorlar.
Ananı.
O
Oo bu kim ya?
Fenerbahçe maçı kaçta?
Rolex, Rolex,
Burada oğlum Fenerbahçe.
Rolex.
Aa!
Abi ya yüz on canım var çocuk, iki yüz can.
Gel. Geldim kanka.
Kanka iki yüz canı çekmişsin. Gel istersen, çok istiyorsan bir ve bir realistik atalım.
Rolex, do you Rolex, Rolex.
Atarız istersen. Maç bitsin atarız.
Allah ekber. Can mı geldi? Abi kavun ananı. Pardon. Karpuz.
İyi kart.
Gel ben merkez açıyorum.
Dur
Abi ya o
Bu arada
şu beş roundda bitsin.
Bambi olmasa.
bu arada amacım seni aşağılamak değil ha, yanlış anlama.
Bambi olmasa. Can.
Biliyor musun?
Öyle geldiğince gel.
Yok kanka yüz on canım var. Kesiyorsun sonra geldim diyor. Bir de yani
Ne bileyim oğlum, geldiğince geldiğince.
Bambi olmasa ben beş kere ölmüştüm ya.
kaçabilecek bir yerim de yok orada.
Biliyorum orada zaten, o yüzden dedim. Ananı avradını.
Oy son anda oraya yaptım ha.
Kimden yedin lan ben aşağıda? Aa, nice.
Abi ben burada sniper nereme sok?
Benim de sana bir lafım yok.
Bir kişi.
Sadece sinir oldum biraz o kadar.
Ya bu çocuk yılan yapıyor ya.
Ananı avra abi oraya <laughs>
Lan.
Abi ciddi misin ya?
Ya sadrazam.
E, bu son el değil mi? Tamam ben merkeze bekliyorum seni.
Hı hı.
Buraya açıyorum.
Hayır, realistik atacağız dedim ya.
Night. Ha tamam.
Ben karpuzdan on sıfır yemek istiyorum.
Bende realistin kodu yok kanka.
Tamam ben açarım.
Ben karpuzdan on sıfır yemek istiyorum.
Karpuz karpuz gel karpuz gel.
Ben onun o Nightblue'u yargı time.
Ve bir saat kalmış. Efendim ben.
No, Nightblue'u
Ha biliyorum oğlum oraya.
o siktir Nightblue'u ne yapıyor?
Ben biliyorum.
O siktir.
Map'in üstüne çıkmayanı biliyorum.
Lan.
Oğlum bu ne yapıyor lan? Oğlum adam pro, onun
Evet lan. What the fuck? Ha.
Aa gitti.
Gel.
adamın kaç kilo var lan?
Gel.
O siktir Nightblue.
Buradan çıkın buradan.
Get the shiny
Adam sigara lan. Adam sigara market var.
Lan niye çıkamıyorum?
party, I, I, I.
Aa engellemişler.
I, party, party, I, I, I.
Night Blue çok güzel oynuyormuş arkadaşlar, bunu öğrendim.
Realistik mi lan bu?
Nothing, Dobby, Donny.
Yok. Mert sende realistik var mı?
Var.
Açsana.
La,
Realistik hangisiydi lan? Box mu?
Gerçekçi tekne.
Box olan hangisi yani?
Hayır gerçekçi tekli değil oğlum. bir ve bir realistikler var.
Alp sen kimle V S atacaksın?
O P V P.
Bu yol mu box lan? Ben bilmiyorum.
Bende astatik
Ay,
Alp sen kimle V S
var.
sen şey, e, Mehmet Lavcan'ı biliyor musun?
atacaksın? Evet.
Bilmeyen mi var ama?
Evet.
O senin arkadaşın mı?
O siktir.
Yo.
Alp sen kimle V S atacaksın? Cevap ver.
Night Blue'ydu.
Niye atıyoruz abi ya?
Rolex, Rolex.
Ha?
Ne bileyim.
Ha?
Ben açıyorum kanka bir ve bir realistik.
Ee,
Tamam, bekle. Şu değil mi?
no, up.
Şu ne?
Abi
Abi oynuyor mu?
Hangisi?
çok güzel oynadı lan çocuk.
Bu.
Hani?
Şu.
Tamam, karpuzla
Hayır hayır, o P V P.
Night Blue gittiğine ka- göre sadece kavun kaldı.
Ha.
Kavunu da hallederiz inşallah.
Ha, ben win alırım bence.
Bence sen alamazsın.
Ben de varım burada.
Hayır ben
Sen kimsin kardeş?
Sağ Night Blue, aleykümselam kanka.
Memo.
ben varım lan burada.
Yayında mısın?
Bambi var burada. Bambi ona göre.
Hı hı. Ama z- kreatif olduğu için çok
Bak bu çocuk bu yapmayı öğrense var ya ikimizin
Abi
izlemiyorlar kreatif.
ağzını.
alt kıracaksın ya.
Arena'yı izliyorlar ya.
Bak işte kavunumuz var, tamam mı?
Herhalde. <laughs> Mantık yani. Ben olsam ben de izlemiyorum.
Ee, team kaçlısın?
Ya pompacı git ya.
Team kaçtasın?
Game on.
İkiye geç.
Ya
Timon ne lan?
Beyler pompacıyı öldürene benden bir tane pompa.
Adım Memo.
abi bak.
Pompacıyı öldürene.
He bu map.
Sadece sadece roket ve tarama
Tamam anladım.
Başlattınız mı?
Aa şey, aa, Alp Steel davet atıyor bana.
Hı?
Ha, Steel davet atıyor bana.
Aa, at. Neredesin? Ha.
Kanka ama
Oğlum bu çok garip bir V S'ymiş lan.
Pompacı beni duyuyorsan dans et.
Kanka arena gibi işte, realistik.
Garibime gitti benim.
Botsan dans et.
abi Steel geç işte yani, ne diyor bana davet?
Aa, onun canı yok kesinlikle.
Gel bir önemli işi vardır.
Aga can.
Night Blue.
Abi var ya Arda hiç değişmemiş ya. Sadece rage at, atacağında mı kaçıyor? Oy sadrazama bak, win aldı lan sadrazam.
Oğlum Eyüp abinin ne sanıyorsun?
Sadrazamın sol taşı.
Mat bitti oğlum.
Abi neden herkes çıktı sorma sayıptır böyle?
Bu kötüymüş ya.
Kanka hayvan gibi high çıktık biz ama.
Ne bileyim oğlum. Kötüymüş abi. Şansa mı veriyor bu yotları da?
O birini havada
Yani hepsini eşit veriyor gibi bir şey ya, öyle şansa değil. Ben çok harcamadım,
Oğlum benim neden
Çok garip.
sen çok high oynadın. doksan attım. Arena gibi düşün.
Ne bileyim ben sınırsız falan zannettim.
Allah belanı.
Ben sınırsız falan zannettim, ondan çıktım o ya. Bu kötüymüş.
Alp hiç realistik atmamış beyler.
Evet oğlum hiç atmadı ki.
Kanka asıl V S realistik ya cidden. Şimdi şey olmuş.
yani devam party
karpuz işte ama.
Aha vurmuştum.
party ay.
Vurmuştum.
beşte bitiyor değil mi bu?
Hocam hep sizinle ders olduğunda
Yok.
Ee, yedide bitiyor.
Fenerbahçe maçı oluyor.
Bro. Çok garip lan bu. Hoşuma gitti ama.
Hocam Kasımpaşa'yla.
Bu çoklu oynanıyor mu?
Oktay beni hallet asıl sen. Beni hallet beni.
Ne?
Çoklu oynanıyor mu? Yoksa tek mi?
Evet.
Çoklu oynanıyor.
Oğlum üç ve üç biraz.
Ama realistik oyn ay P V P oynanmıyor. Şey oynanıyor. Ee, teamler halinde.
Ne oynuyor?
Hani Clix gibi düşün. dört team olabiliyor bir de.
Ha.
dört tane de team olabiliyor. Endgame gibi.
Nice'mış.
E, box fight at, e, şey atıyorsunuz o zaman. E, zone var.
Ama garibime gitti.
Yok oğlum, zone varsa alakası yok.
Evet, zamanla alakası yok işte.
Benzin.
Safe de yok değil mi?
Safe de yok, evet.
Hocam Töder mi? Ben Töder'e bakmadım.
Oha.
Abi chat bu ne?
Ya iki ve iki, üç ve üçünde safe var diye biliyorum. Tactical Musu tabancası neydi ya?
Ya abi.
Ha!
Pompacı, pompacı.
Akıllı İbrahim hocacığımız.
Beyler benim tutmam lazım hemen.
Bay bay.
Ya anahtarın
Abi bu Eyüp ne kadar ballı.
Oğlum benim blank shot neden gidiyor herhal ya?
Eyüp ne kadar ballı.
Abi.
Eyüp ne kadar ballı.
Build'im yok diye.